Dedektör ile Devri Alem izleyicilerimiz, bugünkü yolculuğumuz Konya'ya yolumuz düştü. Ve Hazreti Mevlana'nın kabrini ve kendisini ziyaret edeceğiz. Şimdi ilk giriş kapımız Çelebiyan Kapısı. Burada gördüğünüz gibi bir zincir bulunmakta. Bu kapının girişinde bu zincirin konuş amaçlarından bir tanesi de buraya giren, dergaha giren insanların eğilerek geçmesi. Bu zincir ondan dolayı buraya konmuştu. Ve bu kapıdan eğilerek girişimizi yapıyoruz. Bu kapıdan girdikten sonra bir avlu karşılıyor bize. Burada görünen valideler mezarlığı. Yani buradaki dervişlerin, Mevlevilerin annelerinin olduğu bir mezarlık alanı ve kızlarının, eşlerinin olduğu bir mezarlık alanı burası. Bakın, Mevlihane'de görev yapan Çelebilerin anneleri, eşleri ve kızlarının defnedildikleri mezarlıklardır. Mezarların baş ve ayak taşlarının üst taraflarında gül ve çiçek motiflerinin sevilerek kullanılmış olduğu görülür. Mezar taşlarının bazılarında Mevliliğin sembolü olarak kabul edilen sikke motifine arma biçiminde yer verilmiştir. Yani şuradaki mezar taşlarında bahsettiği üzerindeki o armalardan bahsediyor. Buradan devam ediyoruz. Buranın tabii ki çok manevi bir atmosferi var. Gerçekten buranın atmosferi çok değişik. Burada yine derviş hücreleri var. Fakat pandemiden dolayı tekrar yine söylüyorum, buralar kapatılmış. Bundan 16 tane burada derviş hücreleri. Burada dervişlerin girip ibadet ettikleri ve devam ettikleri yer. Burada hemen burayı geçmeden burada bir çeşmemiz var. Bu çeşme Sabır Sebili dedikleri çeşme. Bakın çok değişik bir yapısı vardı bu çeşmenin. Aslında bu çeşmenin anlatmak istediği, yani rivayeti şudur. İnsanın hayatı tek başına başlayıp ondan sonra çocuklarının, eşinin ve sonradan yine tek başına kalmasının sembolize edilmiş olan bir çeşmedir bu. Bunun tabi rivayetini biliyor muydunuz bilmiyorum ama bunun rivayeti bu şekilde.
Evet. Selsebil. Selsebil diye geçiyor su yapıları. Postnişin Mehmet Said Hemdem Çelebi 1814-1850 tarafından Niyaz Penceresi'nin karşısına Güney İtalya duvarının iç yüzeyine yapılmıştır. Kenarları kesme taştan, sebilin gök mermer aynalığına beyaz mermerden yarım daire şeklinde Türk ampulüsüne 8 küçük bir büyük çanak yerleştirilmiştir. Tabi burada bu çeşmenin rivayeti anlatılmıyor. Ama bunu ben birinden duymuştum. Bunu da anlatma ihtiyacı duydum. Yine buralarına ilgilenen müze görevlisi arkadaştan duymuştum. O anlatmıştı. Yine dediğim gibi bunlar dervişlerin odaları. Ve burada orta kısımda bir tane Yavuz Sultan Selim döneminde yaptırılmış bir çeşme var. Yani burası Hazreti Mevlana'nın ikinci İzzettin Keykavus tarafından Karaman'dan buraya davet edilmesi ve buraların Hazreti Mevlana'ya İzzettin Keykavus tarafından bağışlanıyor buralar. Ve burada Mevlevi, Mesnevi felsefesi burada devam ettirilmesi için. Biraz önce ilerlerde ilk girdiğimiz noktalarda gül bahçeleri vardı. Gül bahçeleri tabii şu an yok. Bu şadırvan, Dergah Şadırvan 1517 yılında Yavuz Sultan Selim tarafından Mısır Seferi dönüşünde yaptırılmış. Şadırvanın suyu Çayırbağ mevkiinden getirilerek Mevlevi'ye vakfedilmiş. Getirilen su hem dergahta kullanılmış hem de civar mahalle sakinlerine dağıtılmıştır. Dergah avlusunda bulunan 16 dilimli şadırvan 1595 yılında Sultan 3. Mehmet ile 1868 yılında Sultan Abdülaziz tarafından tamir ettirilmiş. Buranın devamında yine bahsettiğim gibi derviş odaları. Şems-i Tebrizi'nin odasının olduğu yer.
Şu boyutun dedim yani. Orada durup da ulan bu sağlam mıydı, değil miydi?
Buranın gerçekten atmosferi çok farklı bir yer. Yani gelip bence gezilmesi gereken yerlerden biri. Türbeler odası. Türbeler Konya'daki Mevlana Türbesi ile Semai'nin bakımından sorumlu olan dededir. Türbedarlık önemli bir mevki olup Konya türbedarlarının mevkisi hepsinden üstündür diye yazılmış. Burası Dervişan Kapısı. Burası nedir? Dervişlerin artık dervişlik yolunda kat edip derviş olduktan sonra girip çıktıkları odadır. Buralar farklı farklı kapılardan oluşmaktadır. Kapıların hepsini ben size anlatacağım.
Çelebi odası. Burada kısa bir deyiş yazılmış. Cübbe ve sarıkla insan alim olmaz. Alimlik insanın zatında bulunan bir hünerdir. Bu hüner ister ipekli bir kaba yani elbise, ister yünden bir aba içinde olsun fark etmez. Hazreti Mevlana. Burası da Çelebi odası. Mevlevik'te Hazreti Mevlana soyundan gelenlerin Çelebi Mevlana'yı temsil eden makama Çelebilik ve bu makama oturan Çelebi'ye makam çelebesi veya Çelebi Efendi denilmiştir. Burada da hücre nişin. Mevlik'te bir gün, Mevlik'te 1001 günlük çile hizmetini tamamlayan dervişe dede ünvanı verilerek bir hücre tahsis edilir. Hücreye yerleşen dedeye aynı zamanda hücre nişin ve hücre güzin de denir diye not düşürmüş. Sultan Veled. Sultan Veled Hazreti Mevlana'nın şöyle yazmış. Hazreti Mevlana oğluna buyurdu ki: ey oğlum Sultan Veled, benim dünyaya gelmemin sebebi senin dünyaya gelmen içindir. Kalbin marifettir, Allah-u Teala'nın zatı ve sıfatıyla ilgili bilgilere doldurur. Bu bilgilerin cümlesini sana öğretmekle vazifeliyim. Hazreti Mevlana'nın öğütleri üzerinde kurulan Mevlevili müsteşarlarından Bahattin Sultan Veled 25 Nisan 1926'da, pardon, düzeltiyorum, 1226'da Karaman'da dünyaya gelmiş. Babası Mevlana Celaleddin Rumi, annesi Semerkantlı Şeyh Şerifettin kızı Gevher Hatun. Mevlana çok sevdiği oğluna Sultanül Ulema, Alimler Sultanı olarak anılan babasının adını vermiştir. Burası da Aşçı Dede odası. Aşçı Dede dergah zabitinin başı Aşçı Dede, Mevlevilik tarikatında dervişleri eğiten, terbiye edip manen pişiren ve olgunlaştıran kişidir. Yani şöyle anlatayım. Buradaki bir dervişlerin o dönemdeki yemekhanelere bulunmakta. Bu yemekhaneler derviş olma adaylarının ilk önce geldikten sonra bu yemekhanede aşçısı tarafından, yani aşçı dede tarafından testlere tabi tutulur. Ondan sonra dervişliğe kabul edilmiş. Burası yine kapalı, buraya giremiyorum ama yine burada da yine anlatılan bir konu var. Eğer içeri dervişliğe kabul edenlerin papuçları, ayakkabıları içeride bir oyuntu olduğu söyleniyor. O oyuntu içerisine uçları içeriye bakar durumdaysa Dervişliğe kabul ediliyor bir müddet sonra. Fakat dervişliğe kabul edilmediyse ayakkabılarının yönü dış kapıya doğru çevrilerek anlatılıyor, ifade ediliyormuş. Hani bizim şu an misafirlikte misafirlerimiz geldiği zaman aslında dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi. Ayakkabının iç, yani kapı içine doğru çevrilmesi yine bekleriz buyurun anlamında Türk kültüründe. Fakat ayakkabıların dışa doğru çevrildiği zaman bir daha gelmeyin anlamındadır. Ama tabii biz bunu bilinçli olarak yapmadığımız için ben bunu kısa bir anekdot olarak düşmek istedim. Gene buradaki dervişlerin kabulünde yemek adapları ve usulleri öğretilirdi. Bunlara tek tek detaylarına giremeyeceğim. Şöyle içeriği bir bakayım diyeceğim. Evet. Matabı Şerif mutfak burası. Evet, buranın devamında Neyzenler mezarlığı bulunmakta. Yani Neyzenler Mevlana musikisinin en mühim sazı olan ney. Hazreti Mevlana'ya göre kamil insanı temsil eder. Mesnevi dinle neyden diye başlar. Mevlevi ayini şerifini icra eden mütrip heyetinin neyzenbaşı idare eder. Dergahta vazifeli olan ve büyük itibarı gören neyzenler vefat ettiklerinde Hamuşan yerine türbe girişinin ön tarafında yer alan Neyzenler mezarlığına defnedilmiştir. Ben oraya da geleceğim. Orayı da size anlatacağım. Burada Neyzenbaşı Halepli Abdi Dede ile ünlü neyzenlerden Hasip Dede, Hocahanlı Dede ve Esrar Dede'nin mezar taşları bulunmaktadır. Yani burası Neyzenler mezarlığının olduğu yerler. Hemen şu karşıda Hamuşan Kapısı var. Hamuşan Kapısı nedir? Biraz önce bahsettiğim gibi Mevlana dergahına girerken birçok kapıdan giriliyor. Farklı farklı kapılardan giriyor. Bunların hepsini kapılara denk geldikçe anlatacağım demiştim. Burası gene bir türbe. Hamuşan Kapısı hanımların, yani bayanların girdiği kapı, ayrı bir kapı. Dergah içerisine girdiğimiz bayanların girdiği ayrı bir kapı. Burası da mezar siteleri bulunmakta. Yine mezar taşları Osmanlı döneminden kalma, o döneminden kalma mezar taşları bulunmaktadır. Yani.
Evet, buradaki şu an türbelerin restorasyonu yapılmakta. Burada şöyle bir dipnot düşmek istiyorum. Hazreti Mevlana vefat ettikten sonra o buyuruyor ki benim diyor üzerime herhangi bir şey yapmayın, bina yapmayın, benim örtüm gök kubbe olsun diyor. Böyle vasiyet ediyor bir rivayette ama gene de oğlu çok sevdiği için üzerine yine kubbeyi yaptırıyor ve şu an restorasyon halinde. Burası yine türbe, buralar kapalı, buralara girişler kısıtlanmış. Ve biraz önce gösterdiğim Neyzen mezarlığı. Bakın üzerindeki sarıkları görüyorsunuzdur. Neyzenlerin şu anda da taktıkları sarıklar. Böyle buranın avlunun genel bir görüntüsünü göstermek istiyorum. Ve buradan da Hazreti Mevlana türbesine girişimiz olacak. Şadırvan'ı anlatmıştım. Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır seferinden döndükten sonra bu şadırvanı Hazreti Mevlana dergahına yaptırıyor. Birçok insanlar burayı zaman zaman ziyaret ediyorlar. Burası giriş kapısı. Buradan inşallah içeri gireceğim. Buradaki anlatımlarıma devam edeceğim.